Öncelikle
Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Kuaför yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bayan kuaförü olduğu için erkek kuaförü de yapacağım. İkisi yan yana olacak arkadaşlar. Onlar için bu renkleri düşürdüm. Bu renk, bu renk, bu renk, bu renk, bu renkleri kullanmayı düşünüyorum. O zaman çevresini Başlayalım.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
İlk önce çevresini çizmeliyiz ki.
Beni hiç göstermedin kameraya.
Allah yıldırım çek.
Arkadaşlar ablamın yanında ben de varım ama onu girmedim. Çünkü sürümlerimiz farklı. Artık eskiden gidebiliyorduk.
Eskiden eskiden de kaldı.
Ama artık senin aynı sürümü yükleyeceğim, aynı anda şey yapacağım. Sen daha sürümü değiştirme. Neden değiştiriyorum anlamadım. Değiştirirsem olacağı bu. Evet arkadaşlar, ablamın sürümü değiştirdiği için artık ben giremiyorum.
Sanki ben değiştiriyorum.
Sen değiştiriyorsun işte. Kamera beni görüyor mu? Oyun görüyor sadece.
Evet.
Neden?
Sen sor diye. Evet arkadaşlar. <coughs> Yaptık çevresini.
Hangisi kız tarafı, hangisi erkek tarafı?
Düşüneceğiz.
Nereye gidiyorsun kız Cennet? Pazara gidiyorum Ula Mehmet. Pazarda ne yapacaksın kız Cennet? Pirinç alacağım Ula Mehmet. Keşke ablamın bölümüne girseydim. Sen beyinsiz misin yavrum? Şöyle yapsana. Beynin var sanmıyorum.
Böyle.
Aa, atlar çok tatlı.
Yapma. Burnum acıdı.
Yaparım ben gir kanıma. <laughs> Öğretmenim, ay. Ben yarın, bugün öğretmenim bize bir şey yazdırdı. Yarın onu öğretmenime okuyacağım. Ama ezberledim yani. Bazı arkadaşlarımız ezberlememiştir inşallah. Öğretmen beni seçer.
Arkadaşlar ben hemen camların kenarlarına bunları yapıp ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Yaptık. Şimdi de içine geldi arkadaşlar. İçi gramla
Şuralarda aynalar var.
olacak. Buraları kapatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi zeminleri hemen yapalım. Arkadaşlar durduruyoruz.
Kuaför değil mi?
Sonra da geliyoruz. Evet arkadaşlar, iki tarafı da gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi de hangi renk yapalım Altaycığım?
Beyaz.
Hangi renk?
Beyaz.
Ne yapalım mı?
Bence o değil.
Bak böyle güzel mi?
Aynen. Zemin gibi oldu.
Ablacığım, acaba bunu da durdurup gelsek mi?
Olabilir. 3, 2, 1. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi
İkisini de mi?
Evet. İçini yapacağız arkadaşlar. Sonra üstünü kapatacağız.
İçini yaptıktan içini yapmak için de durduralım mı gerekiyor?
İlk önce tabelamızı alalım. Ay yanlış. Hangisiydi burada? Evet. Evet arkadaşlar. Bayan İlk önce bayan kuaförüne bir girelim. Ben eşyaları bulduktan sonra hemen videoya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik bunları aldım. Hemen bunu şey için kullanacağız.
Saç yıkama şeyleri oluyor arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir şey olsun yani. Evet. Burayı da normal. Bu olmaz. Ufak geldi. O yüzden bundan yani bir tane sandalye. Tamam. Bundan. Ay. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Yaptık. Şuradaki camı yapmayacağız. Buraya ufak bir lavabo yapacağız. Neyse burayı kapatırız.
Burası el yıkama yeri. Aynen. Burası da lavabo arkadaşlar. Evet. Lavabomuz bitti. Ha, demir kapı. Arkadaşlar erkekleri bölümünü tasarlayarak göstereceğim çünkü zamanımız çok az. İkinci video aktarılmasını istemiyorum. O yüzden.
Sude ben çıkıyorum.
Evet arkadaşlar bitirdim. Hepsini yaptım. Şimdi içine giriyoruz hemen. Arkadaşlar ben buraya şöyle yaptım. Arkadaşlar. Çünkü erkeklerin başına böyle şeyler alıyordu. Bir de buraya mini bir tuvalet yaptım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.